Hepimizin özdeşim kurabilme, kurmamız gereken bir insana ihtiyacımız var. Bir kahramana ihtiyacımız var. Onun gibi olmaya özlediğimiz, istediğimiz, arzuladığımız bir büyüye ihtiyacımız var. Yaşayan olabilir, yaşamayan olabilir. Hiç problem değil. Ama bir kahramanımız olacak. Ona benzemek isteyeceğiz. Ondan alacağız, alacağız, alacağız bazı özellikleri. Bittiğinde başkasını seçeceğiz, başkasına benzemek isteyeceğiz. Ondan alacağız, alacağız, alacağız özellikleri, ötekine geçeceğiz. Kahramanlarımız yaşımız değiştikçe değişecek. Özelliklerimiz değiştikçe değişecek ama yolumuzu gitme noktasında bize çok ışık tutacaklar. O yüzden bir kahramanımız olsun. Kahramanımız olsun. Bakın bu noktada Fuat Sezgin Hoca'yı ben çok örnek alırım. Fuat Sezgin Hoca'yı tanırsınız. Yaşayan en büyük bilim tarihçisidir dünyada. bin dokuz yüz kırklı yıllarda üniversiteye başlıyor. Almanya'dan bir hocası var. Hocasına hayran. Hocasına gidiyor, diyor ki hocam diyor ben sizin gibi olmak istiyorum diyor. O zaman diyor hemen Arapçayı öğren diyor. Bilim tarihi okuyacaksan Arapçayı bilmen gerekiyor diyor. Hoca Arapçayı okumaya, öğrenmeye çalışıyor. O sırada İkinci Dünya Savaşı patlıyor. Türkiye savaşa girmiyor ama üniversite altı ay tatil ediliyor. Üniversite altı ay tatil edilmiş. Fuat Sezgin Hoca bunun üzerine Arapça öğrenmek için internetteki dil öğrenme sitelerinden birine giriyor. Oradan dil öğreniyor desem inanmazsınız. Çünkü bin dokuz yüz kırk ne internet var, ne kitap var, ne hoca var, ne kurs var. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Nasıl öğrenecek hoca Arapçayı? Hocası da öğren demiş. Evde bir tane İbn Kesir tefsiri var. on sekiz cilt. Hoca doğru düzgün Arapça bilmiyor. Ama hoca öğren dedi, öğrenmesi lazım. Oturuyor günde on sekiz saat onu okuyor. Dışarıya çıkmıyor. altı ay boyunca hiç dışarı çıkmıyor. Oturuyor günde on sekiz saat. Diyor ki ilk başta hiçbir şey anlamıyordum diyor. Bir şeyler var ama anlamıyorum diyor. Böyle üç dört ay geçti, biraz anlamaya başladım diyor. altı ayın sonunda gazete okur gibi okuyordum diyor. Ondan sonra altı ayın sonunda üniversite açılıyor, hocasının yanına gidiyor. Hocası diyor ki Arapça öğrendim diyor, öğrendim efendim diyor. Mazeret sunmuyor. Ya savaş oldu benden ne bekliyorsun demiyor. Nasıl öğreneyim demiyor. Öğrendim diyor. Hocası bir metin veriyor, oku diyor, tercüme ediyor. Bir tane Türkçe metin veriyor, bunu tercüme et diyor, tercüme ediyor. Olmuş ama diyor, insanın her yıl bir dil öğrenmesi lazım diyor. Huysuz, hoca da huysuz yani. Kendisi öyle çünkü. Fuat Sezgin Hoca şöyle diyor. Ben diyor hocamın talebesi olamadım. Hocamın dediği gibi her yıl bir dil öğrenemedim diyor. Efendim diyor kaç dil biliyorsunuz? yirmi dört tane ancak biliyorum diyor. Şimdi Fuat Sezgin Hoca'yı kahraman olarak alırsanız kendinize İngilizceyi nasıl öğreneceğim derdine düşmezsiniz. Niye? Bir ufuk çünkü adam. Nitekim onun da ufkunu hocası açmış. Tamam yirmi dört tane dil öğrenmeyin. Ama üç tane öğrenin bari ya. yirmi dört tane istemiyoruz ama üç tane olsun bari. Der insan onu kahraman olarak alırsa. Kahramanlar bizim ufkumuzu açar, heyecanımızı artırır, motivasyonumuzu yükseltir. O yüzden kahramanlara hep ihtiyacımız var. Yaşayan olursa daha iyi olur.